Bu masa da güzel de deseni hoşuma gitmedi. Sandalyeler güzel. Bu sandalye hoşuma gitti. Benim öbürü laminatı şey metal ya paslandırdı. Neyse ondan kurtulacağız. Bu da dön, dönmeli böyle. Dur bakayım. Niye? Hani sabit yapmış demek ki. Neyse şu daha güzel, hoşuma gitti. Aa, bizim oradan gelen yol bu. Çıkmış mı? He, biz de çıkıyoruz asansörle. <laughs> Sen siyah seviyorsun ya, tam senlikmiş. Ben sev... Uy, hayatta sevmem siyah mutfak. Uuu, hiç sevmem. Ruhum kararır. Uuu, midem var. Uuu, <laughs> vallahi nasıl beğeniyorsun ya? Benimkisi beyaz aydınlık olacak. İçim açılsın. Allah sen her şeyi siyah seviyorsun. Adın da siyah olsun. Uuu. Bayağı da uzak burası ya. Zurbrüggen'e geldik. Bakalım burada aradığımızı bulabilecek miyiz? Hadi bakalım gayret. Bu da güzel.
Daha iyi yani anne.
Bakacağız artık. Güzel estişler var da ayaklarını bazısını beğenmiyorum. Oha.